Hold up.
Swirl.
Merhaba arkadaşlar, Amnesia'nın 3. bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölümde çok fazla sıkıntı çekmiştik. Daha iki bölüm çekmeme rağmen yine... En son laboratuvardaymışız. Ha evet, şurada bir tane kimyasal bulamamıştım ben. O kimyasalı nereden bulacağım diye düşünüyordum. Hala da düşünüyorum. Ben onu nereden bulacağım? Merdivenler çöktü, geri tırmanmanın bir yolunu bul. Çok güzel. Yani nasıl tırmanabilirim ben burada? Ya mümkün mü ya bu? Ya ben yine böyle şeyler görünce saçmalarım ama. Ya şöyle mi yapacağız? Tamam. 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 Şimdi buraya çıktıysak daha bir yere çıkmayacağız zaten. Direkt gidelim. Bu sefer geçmeyeceğim buradan. Başka yerlerde arayalım. <clears throat> Başka kilitli bir alan var mıydı burada? En son bu pislikteydik, evet. Buraya da daha girmek istemiyorum. Ya o zaman ne yapacağız? Aynı mekana geri döneceğiz. Ama yok, döneyim. Direkt döneyim ben. O dördüncüyü bulmam lazım. Of, yağımız da kalmamış. Oyun bir şeyler çıkabilir demişti bize. O yüzden biraz bir tırsma var.
Oo. Ha, demek ki burada iş bitmemiş böyle şeyler duyduğumuza göre. Ya. Ama öbürü nerede? Ne yapayım o zaman, geri döneyim. Oradan arayacağım. Şuralara bakalım. Ha, tek tek şunların arkasını arayasım var ama yani çok mantıksız. Bu yeşil. Şurada da yol var. Ben buraya hiç girmedim mi? Hatırlamıyorum girdiğimi. Ha, şurada evet. Hayır. Ha, ilaç mıymış bu? Ya ben de sevindim ya. Bir an geliyor, bir an kayboluyor gidiyor. Hayır. Neredeysen gelme. Ya ne oluyor lan? Acaba bize zarar veriyorlar mı ki? Keşke önceden birkaç kere izleseydim ya.
Ne yapacağım ben? Başka yer bulamadım ki. Bir şey beni yemeden bulmam lazım şunu. Ama girmediğim yer kalmadı. Tamam, buraya girdik zaten. Ya vardır vardır, hadi. Dibini sıyırdık herhalde, hiç kalmadı.
What? What is this place?
Ne oluyor? Of! Lan! Bismillahirrahmanirrahim. Ah! Bu sefer tam gaz Yusuf. Yok, bitecek şimdi lambam. Ah!
What's happening? Oh, feels like my chest is going to burst. Oh. My God! Wilhelm, do something! Accept it. We're not getting out of here alive. How can you say that? Alexander, you piece of shit! Let us out of here!
Alexander, yine mi sen? Varoluşun korkutuyor. Hah ya. Ya. Ha, pardon, kral suyuymuş. Ama o da olur, tamam.
O kadar okudum yeter. Şurada hiç çıkmaz zaten de işte. Bakıyorsun. Buralarda bayağı şey yaşanmış. Ben artık gideyim mi? Alacağımı aldım zaten. Ve şunlara bakmadım. Ya bunlar ne çıkabilir ki? Hadi ben kaçar. Gezdiğim en rahatsız edici mekan burasıydı. Hayır, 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 hayır. 10. Ya nereden? Ay. Hıy. Ya benim oraya geçmem lazım. Iy. Iy. Ha. Neredeydi bizim mekan? Burasıydı değil mi? Her seferinde unutuyorum şurayı. Tamam mı? Ateşleyicileri açmam gerek derken. Ateşleyici ne oluyor? Bana onu da söyler misin? Canım benim. Anlamadım ki ben. Ha, böyle miymiş? Ha, tamam. Hop. Buralarda bir şeyler olacak. Asit kabı. Peki bu neye yarar? Yani ne yapacağız? Onları eriteceğiz değil mi biz? Ha, tamam. Hadi o zaman. Evet, sağlığımız ne durumda bizim?
Orada da sorun yoksa o zaman uçalım biz. Hayır ya, hayır ya. Hayır. Ya nasıl bir şeysin sen? Her yere sardın ya. Aşağı mı gidiyorduk biz? Aşağıdaydı evet. Ha tamam, eridi. Güzel. Daha kullanılıyor mu? Ha, bitti. Tamam, bu kapıyı açmak da bir şey. Rafineri. Yine rahatsız edici bir yer. Aha.
It sure is dark in here.
Yes, and there's a good reason for it. But you can light the lamp now if you wish.
Açtım zaten pampa.
What's the reason? For the darkness, that is.
Stay close. Be careful not to stray.
What's the reason? Why is it so dark?
Pay attention, Daniel. It's important that you keep going straight and make sure not to stray.
Daniel'ın kim olduğunu harbiden merak ediyorum ama. Yakınlarda olduklarında dikkatli olun. Tamam da düşmanın ben yakında olduğunu nasıl öğreneceğim? Önemli olan orası. Hayır. Ah. Bunlar neyin fıçısı ya? Ben en iyisi diziler gibi heyecanlı kısımda bırakayım. Bu bölümün de sonuna geldik. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.